Kulaklarımız, etrafımızdaki seslerin senfonisini yakalayan olağanüstü organlardır. Onlar sayesinde çevremizdeki dünyayı daha derinlemesine ve anlamlı bir şekilde deneyimleyebiliriz. Konuşmalara katılmamızı, müziğin tadını çıkarmamızı ve sevdiklerimizle bağ kurmamızı sağlarlar. Ayrıca çevremizdeki olaylara karşı tetikte olmamızı ve tehlikelerden haberdar olmamızı sağlarlar. Kulak üç bölümden oluşur. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Her biri işitme sürecinde benzersiz ve hayati bir rol oynar. Her bölümün işitmede önemli bir rolü vardır. Dış kulak, ses dalgalarını toplar ve kulak zarına yönlendirir. Dış kulak, ses dalgalarını kulak zarına doğru yönlendirir. Bu dalgalar kulak zarını titreştirir. Orta kulak, bu titreşimleri yükselten ve iç kulağa ileten küçük kemikçikler barındırır. Bu kemikçikler sesin şiddetini artırır. İç kulak, titreşimleri işitme siniri aracılığıyla beyne giden elektrik sinyallerine dönüştüren kokleayı içerir. Bu sinyaller beynimizde ses olarak algılanır. Kulaklarımızın sağlığını korumak, dünyanın işitsel zenginliğini tam olarak deneyimlemek için çok önemlidir. Düzenli kontroller ve hijyen işitme sağlığımızı korur. Yaygın kulak hastalıklarını, belirtilerini, nedenlerini ve tedavilerini anlamak işitmemizi korumamıza ve gerektiğinde zamanında tıbbi yardım almamıza olanak tanır. Sağlıklı kulaklar, kaliteli bir yaşamın anahtarıdır. Özellikle çocuklarda kulak enfeksiyonları, yaygın kulak rahatsızlıkları listesinde başı çeker. Bu enfeksiyonlar, virüsler veya bakteriler kulak zarının arkasındaki boşluk olan orta kulağı iltihaplandırdığında meydana gelir. Dış kulak iltihabı veya yüzücü kulağı, genellikle kulak kanalında sıkışan suyun tetiklediği dış kulak kanalını etkiler. İç kulağın bir hastalığı olan Meniere hastalığı, vertigo, dalgalanan işitme kaybı ve tinnitus gibi zorluklar ortaya çıkarır. Sürekli bir çınlama veya vızıltı olan tinnitus, günlük yaşamı oldukça aksatabilir. Bu rahatsızlıkları tanımak, hızlı tıbbi bakım aramak için çok önemlidir. Kulak hastalıkları genellikle hafif rahatsızlıktan şiddetli ağrıya kadar çeşitli belirtilerle varlıklarını duyururlar. Bu işaretleri tanımak, hızlı tıbbi bakım aramak için çok önemlidir. Kulak ağrısı bir enfeksiyonu, iltihabı veya yaralanmayı işaret edebilir. Kulaktan akıntı genellikle bir enfeksiyonu veya başka bir anormalliği gösterir. Kulakta dolgunluk hissi, sıvı birikimini veya basınç değişikliklerini düşündürebilir. İşitme kaybı bir veya iki kulağı etkileyerek kademeli veya ani olarak ortaya çıkabilir. Baş dönmesi, vertigo, tinnitus ve kaşıntı gibi diğer belirtiler de kulak problemlerini işaret edebilir. Bu işaretlere dikkat etmek ve tıbbi tavsiye almak zamanında teşhis ve tedavi için gereklidir.
Kulak hastalıklarının arkasındaki suçlular, enfeksiyonlardan genetik yatkınlıklara kadar çeşitlilik gösterir. Bakteriyel ve viral enfeksiyonlar, özellikle kulak enfeksiyonu vakalarında sık görülen etkenlerdir. Alerjiler, orta kulakta iltihaplanma ve sıvı birikmesine neden olarak enfeksiyon riskini artırabilir. Yüksek gürültüye maruz kalmak, iç kulaktaki hassas tüy hücrelerine zarar vererek gürültü kaynaklı işitme kaybına yol açabilir. Delik kulak zarı veya kulak kanalında tıkanıklık gibi yapısal anormallikler de kulak problemlerine katkıda bulunabilir. Genetik faktörler, Meniere hastalığı ve otoskleroz gibi bazı kulak hastalıklarında rol oynayabilir. Neyse ki kulak hastalıklarını ele almak ve semptomlarını hafifletmek için bir dizi tedavi seçeneği mevcuttur. Spesifik yaklaşım, altta yatan nedene, durumun ciddiyetine ve bireyin genel sağlığına bağlıdır. Bakteriyel kulak enfeksiyonları için antibiyotikler genellikle ilk savunma hattıdır. Viral enfeksiyonlarda ağrı kesiciler ve dekonjestanlar gibi destekleyici bakım önerilebilir. Kortikosteroidler kulak kanalındaki iltihaplanma ve şişliği azaltmaya yardımcı olabilir. Bu ilaçlar kulak damlaları, oral tabletler veya enjeksiyonlar dahil olmak üzere çeşitli şekillerde uygulanabilir. Bazı durumlarda yapısal anormallikleri gidermek için cerrahi müdahale gerekebilir. Bu prosedürler genellikle kulak, burun ve boğaz bozuklukları konusunda uzmanlaşmış bir doktor olan bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından gerçekleştirilir. Tedaviden iyidir korunmak ve bu özellikle kulak sağlığı için geçerlidir. Kulaklarımız günlük yaşamda karşılaştığımız birçok tehlikeye karşı savunmasızdır. Bu nedenle onları korumak için proaktif adımlar atmak çok önemlidir. Basit ama etkili önleyici tedbirler alarak kulak hastalıkları riskini önemli ölçüde azaltabilir ve işitmemizi koruyabiliriz. Örneğin, yüksek sesli ortamlarda kulak tıkacı kullanmak veya kulaklık takmak, işitme kaybını önlemede büyük bir fark yaratabilir. Kulaklarımızı yüksek gürültülerden korumak çok önemlidir. Özellikle konserler, inşaat alanları veya fabrikalar gibi yüksek sesli ortamlarda kulak koruyucuları kullanmak, işitme sağlığımızı korumak için gereklidir. Yüksek desibel seslere uzun süre maruz kalmak, iç kulaktaki hassas tüy hücrelerine zarar vererek geri dönüşü olmayan işitme kaybına yol açabilir. Bu nedenle yüksek sesli ortamlarda bulunma süresini sınırlamak da önemlidir. Gürültülü ortamlarda kulak tıkacı veya kulaklık takmak bu riski önemli ölçüde azaltabilir. Ayrıca gürültü önleyici kulaklıklar kullanmak da etkili bir çözüm olabilir. İyi kulak hijyeni uygulamak da aynı derecede önemlidir. Kulaklarımızı düzenli olarak temizlemek, enfeksiyon riskini azaltır ve genel kulak sağlığını destekler.
Kulaklarımızı düzenli olarak yumuşak, nemli bir bezle temizlemek, fazla kulak kirini ve kalıntıları gidermeye yardımcı olabilir. Ancak kulak çubuğu gibi sert cisimler kullanmaktan kaçınmalıyız. Alerjileri etkili bir şekilde yönetmek de kulak sağlığına katkıda bulunabilir. Alerjiler, kulaklarda tıkanıklık ve enfeksiyon riskini artırabilir. Alerjenlere maruz kalmayı en aza indirerek ve uygun ilaçları kullanarak orta kulaktaki iltihaplanma ve sıvı birikimini azaltabiliriz. Bu, kulak sağlığımızı korumak için önemli bir adımdır. Erken teşhis ve tedavi, komplikasyonları önlemek ve işitmeyi korumak için çok önemlidir. Kulak problemlerini göz ardı etmek, işitme kaybına, kronik kulak enfeksiyonlarına ve diğer ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Kulak ağrısı, akıntı, işitme kaybı veya kulak ile ilgili diğer semptomlar yaşadığımızda derhal tıbbi yardım almak çok önemlidir. Tedaviyi geciktirmek, altta yatan durumun kötüleşmesine ve potansiyel olarak daha invaziv müdahalelere yol açmasına neden olabilir. Düzenli işitme kontrolleri, yaşlandıkça veya düzenli olarak yüksek gürültülere maruz kalıyorsak özellikle önemlidir. Bu kontroller, işitme kaybının erken belirtilerini tespit ederek zamanında müdahaleye olanak tanır. Kulak problemleri için ne zaman profesyonel yardım alınacağını bilmek, komplikasyonları önlemek ve zamanında tedavi sağlamak için çok önemlidir. Ani kulak ağrısı, özellikle ateş, akıntı veya işitme kaybı ile birlikteyse hemen bir doktora başvurun. Bir veya iki gün içinde iyileşmeyen kalıcı kulak ağrısı, tekrarlayan kulak enfeksiyonları ve kulaktan sıvı drenajı da tıbbi tavsiye alınması gereken nedenlerdir. Bu işaretler, ele alınması gereken altta yatan bir sorunu gösterir. İşitme kaybı, tinnitus, baş dönmesi veya kulakta dolgunluk hissi yaşıyorsanız bir kulak burun boğaz uzmanına danışın. Bu semptomlar çeşitli kulak rahatsızlıklarını gösterebilir. Etkili tedavi için erken teşhis esastır. Yaşam boyu kulak sağlığını korumak, önleyici tedbirleri, zamanında tıbbi bakımı ve işitmemizi koruma taahhüdünü kapsayan bütüncül bir yaklaşımı içerir. Bu uygulamaları benimseyerek yıllarca etrafımızdaki seslerin senfonisinin tadını çıkarabiliriz. Günümüzün gürültülü dünyasında işitme korumasını öncelikli hale getirmek çok önemlidir. İster işte, ister konserlerde, ister elektrikli aletler kullanırken olsun kulak tıkacı veya kulaklık takmak, gürültü kaynaklı işitme kaybı riskini önemli ölçüde azaltabilir. Düzenli işitme kontrolleri, işitme kaybının erken belirtilerini tespit etmek ve altta yatan koşulları derhal ele almak için gereklidir.
Bu kontroller, elli yaşın üzerindeki bireyler, düzenli olarak yüksek gürültülere maruz kalanlar ve ailede işitme kaybı öyküsü olanlar için özellikle önemlidir. Kulak sağlığını önceliklendirerek sesin zenginliğini deneyimlemeye ve hayatımız boyunca müziğin güzelliğini takdir etmeye devam edebiliriz. Unutmayın, kulaklarımız değerli hediyelerdir ve onları korumak ve değer vermek bizim sorumluluğumuzdadır. Sağlıklı kulaklar yaşam kalitemizi artırır ve sosyal etkileşimlerimizi zenginleştirir. Bu nedenle kulak sağlığımızı korumak için gerekli adımları atmak hem şimdi hem de gelecekte işitme yeteneğimizi korumamıza yardımcı olacaktır. İşitme sağlığımızı korumak, yaşam kalitemizi artırmak ve sevdiklerimizle daha iyi iletişim kurmak için önemlidir. Bu nedenle düzenli kontrolleri ihmal etmeyin ve kulak sağlığınızı korumak için gerekli önlemleri alın. Sağlıklı kulaklar yaşam boyu süren bir nimettir ve onları korumak bizim elimizdedir. Kulak sağlığınızı önceliklendirerek sesin zenginliğini deneyimlemeye ve hayatımız boyunca müziğin güzelliğini takdir etmeye devam edebiliriz. Unutmayın, kulaklarımız değerli hediyelerdir ve onları korumak ve değer vermek bizim sorumluluğumuzdadır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olun. Sağlıklı günler dileriz.